Erzurum'da düzenlenen 16. Uluslararası MEB Robot Yarışması'nda Türkiye dördüncüsü olan Korkuteli Fatma Mehmet Cadıl Fen Lisesi öğrencileri hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl tarafından ödüllendirildi. Portsan Mermer Yönetim Kurulu Başkanı hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl, 16. Uluslararası MEB Robot Yarışması'nda Türkiye dördüncüsü olan Korkuteli Fatma Mehmet Cadıl Fen Lisesi öğrencilerini ödüllendirdi. Hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl'a Korkuteli İlçe Milli Eğitim Müdürü İbrahim Canbazoğlu, Şube Müdürleri Abdullah Güven ve Ali Kemal Peker de eşlik etti. Hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl'a daveti dolayısıyla teşekkür eden İlçe Milli Eğitim Müdürü İbrahim Canbazoğlu, "Çok şanslısınız. Okul müdürünüz, yöneticileriniz, kalitesi tartışılmaz öğretmenleriniz hepsi bir aradalar" diye konuştu.
Çok şanslısınız. Okul müdürünüz, yöneticileriniz, kalitesi tartışılmaz öğretmenleriniz hepsi bir aradalar. Ama ta okulu başından beri bırakmayan hayırseverimiz Mehmet Cadıl Beyefendi. Bakın bugün de sizleri yalnız bırakmamış. Bizleri de davet ettiler. Biz de icabet ettik. Okulda şanslı, sizler gibi pırıl pırıl gençler bir arada. Bu vesileyle bugün yapılacak olan sınavda da hepinize başarılar diliyorum.
Değerli gençler, yine bir simit etkinliğinde sizlerle bir arada olmak istedik diyen iş insanı Mehmet Cadıl da MEB Robot yarışmasında dereceye giren öğrencileri onurlandıracağını söyledi.
Sevgili gençler, bugün yine bir simit partimizde sizlerle beraber olmak istedik. Erzurum'da yarışmaya gelen hocamı, talebelerimi onurlandıralım istedik. Bugün de sizinle beraber istedik. Sevgili gençler, her zaman bir şey söylüyorum. Onurlanmak, övülmek, anılmak en güzel bir şeydir. Sevginin olduğu yerde saygı, saygının olduğu sevgi her şeyin üstesinden gelir. Biz sizi çok seviyoruz.
Konuşmaların ardından Erzurum'da düzenlenen 16. Uluslararası MEB Robot Yarışması'nda Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Ramazan Dilbetler Danışmanlığında dereceye giren Bilal Soykan Arslan ve Ahmet Uygun, iş insanı Mehmet Cadıl tarafından ödüllendirildi.
Bayraktar olacağız yani.
Kararlılıkla ilerliyoruz. Çok teşekkür ederim. Destekleriniz için.
Canım sağ olun. Gördüğünüz gibi de yapmayalım.
Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Ramazan Dilbetler de yarışma hakkında bilgi verdi.
Bu yıl 16.sı düzenlenen Uluslararası MEB Robot Yarışması Erzurum'da gerçekleşti. Fatma Hocalı Fen Lisesi olarak okulumuz öğrencileri Ahmet Uygun ve Bilal Soykan Arslan'la beraber Bilişim Teknoloji Öğretmenleri ben Ramazan Dilbetler'in danışmanlığında otonom araç kategorisinde yarışmaya katıldık. Üniversite ve yurt dışı takımların olduğu toplam 75 takımın içerisinde öğrencilerimizi ve okulumuzun öğretmeni Ramazan Dilbetler danışmanlığındaki proje Türkiye dördüncüsü oldu. Otonom araç kategorisi tamamen kamerayla ve görüntü işlemeyle gerçekleştirilen bir proje kategorisi. Bu zorlu kategoride öğrencilerimiz Antalya ilimizi başarıyla temsil ederek bizleri gururlandılar. Teşekkür ederim.
Ardından hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl, Korkuteli İlçe Milli Eğitim Müdürü İbrahim Canbazoğlu, Şube Müdürleri Abdullah Güven ve Ali Kemal Peker'le birlikte öğrencilere simit dağıttı.